Merhaba, ben Fatih İmam Hatip Ortaokulu'ndan Şahin Yılmaz.
Ben de Erdem Can İnan. Bugün size yapay zeka ile boğulan kurtarma adlı projemizi tanıtacağız.
Bugüne kadar mutlaka boğulma vakaları ile karşılaşmışsınızdır.
Boğulma vakalarına genellikle insanlar müdahale etmektedir. Ama insanlar suyun içinde boğulan kişiye yeteri kadar müdahale edememektedir.
Boğulan kişiye hızla müdahale edebilmek için bir boğulan kurtarma robotu tasarladık.
Robotun kamerasıyla boğulan kişiyi odaklıyoruz.
Kurtar komutunu verdikten sonra robot boğulan kişinin altından girerek suyun yüzeyine çıkartıp hızlıca kıyıya taşıyor.
Kıyıda gereken müdahale kolaylıkla yapılabilecektir.
Robotu ilk defa biz tasarladığımız için yerli ve milli bir özellik taşımaktadır.
Yapay zeka ile boğulan kurtarma robotumuzu tüm insanların kullanımına sunuyoruz.